Merhaba, Çözüm Merkezimize hoş geldiniz. Evet, bugün kurulum nasıl yapabilirsiniz veya nasıl yapmanız gerekiyor? Kurulumu sizler mi yapıyorsunuz yoksa bizler mi yapıyoruz? Bugün size bunu açıklayacağım. Öncelik olarak kurulumlar kurulum ekiplerimiz tarafından yapılmaktadır. Sizler sadece programı buradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ne yazık ki herhangi bir şekilde kayıt olsanız dahi giriş yapamıyorsunuz. Çünkü onaylanmanız gerekiyor ve kurulumun ekiplerimiz tarafından yapılması gerekiyor. Öncelikle ürün aldığınızı varsayıyorum. Ürünü satın aldığınızda bakın burada bir indirme butonu çıkıyor. Güncel bir şekilde buradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra yapmanız gereken tek şey şu. Hemen Quartiyorg'un Instagram adresine geliyorsunuz. Nasıl gelebilirim diye sor- soracak olursanız bakın burada destek ve ürün temini için can destek hattımıza ulaşın yazıyor. Veya destek al yazıyor. Ya da sol aşağıda örnek e, veriyorum. Sizlerde canlı destek yazıyor olabilir. Orada da aynı şekilde sizi Instagram adresimize yönlendiriyor. Tıkladığında herhangi birine tıkladığınızda zaten link olarak zaten veriyor sizlere. Instagram hesabımıza ulaşmanız gerekiyor. Instagram hesabına ulaştıktan sonra mesaj olarak tabii takip etmenizi önermekteyiz. Çünkü gördüğünüz gibi güncellemeler olsun, sıkça e, sorulan sorular olsun, yeni hizmetler olsun sizlere Instagram, Instagram adresimizden, sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Ve yorumla, e, ürün ürünü satın alan kullanıcılar, kullanıcılarımızın yorumlarını da paylaşıyoruz aynı şekilde ve soru cevap şeklinde gördüğünüz gibi burada da anlatıyoruz, gösteriyoruz. Evet, e, geldik mesaj yazma kısmına. Merhaba, e, ben ürün satın aldım, sipariş numaram ve ürün satın alırken kullandığım e-postam bu. Bana kurulum yapabilir misiniz? Bana randevu verebilir misiniz? Yazmanız yeterli. Can destek ekibi hemen direktmen randevu sizlere olacaktır. Sizlere uygun bir saatte randevu oluşacaktır. Randevu saatini verdiğinde sizlere bir link iletecek. Bu link üzerinde AnyDesk denilen bir programı size sunacaklar. AnyDesk bilgisayarınıza bağlanmamızı sağlayan bir program. Direktmen bilgisayarınıza bağlanıyoruz. beş veya on beş dakika arasında kurulumunuz yapılıyor. Ondan sonra herhangi bir şekilde bir bağlantı kurulmasına gerek kalmayacağından dolayı AnyDesk'i silebilirsiniz ve programı güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere açıklayıcı bir şekilde, detaylı bir şekilde açıklamışımdır. İyi alışverişler dilerim.